Merhabalar, ben Geleceğin Yıldız, Geleceğin Yıldızları takımının üyesi Işıl Berra Sevinç. Bugün size yanlış devremizi anlatacağım. G N D ve V C C pinleri yanlış takıldığı için bu devremiz çalışmayacaktır. Mesafe sensörü trig ve eko pinleri dijital pinlere takılmadığı için mesafe sensörümüz de çalışmayacaktır. R G B direnç kullanılmalı, iki pin aynı yere takılmamalıydı.
Merhabalar, ben Geleceğin Yıldızları takımının üyesi Zehra Varlı. Bu elimde gördüğünüz devre yanlış devre. L D R dirençle ortak olan pin analog pinlere takılmalıydı. Bu yüzden devremiz çalışmayacaktır.
Merhabalar, ben Gülsüm Tanakaya, Geleceğin Yıldızları takımının üyesiyim. Elimde tuttuğum devre doğru devremiz. Mesafe sensörünün trig eko, trig pini D dokuz, eko pini ise D sekize bağlanmıştır. R G B pini, e, R, R G B pinleri ise D, D on iki, D on üç ve D on dörde bağlanmıştır ve direnç kullanılmıştır. L D R ise, e, A sıfıra bağlanmıştır.